Merhaba, Hale'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kafelerde yediğiniz soslu çıtır tavuklardan yapacağız. Malzemelerimiz 2 adet tavuk göğsü, 2 tatlı kaşığı un, 2 tatlı kaşığı nişasta, 3 tatlı kaşığı tavuk baharatı, yarım çay bardağı süt, 2 su bardağı çekilmiş mısır gevreği, tuzumuz. Tavuklarımızı şu şekilde şöyle iri olacak şekilde yağda kızartacağız daha sonra. Şu boyutlarda kesiyoruz. Kestiğimiz tavuklarımızı soslayalım. Şu şekilde unumuzu, nişastamızı, tuzumuzu ekleyelim arzuya göre. Sütümüzü ekleyelim. Tavuklarımız soslandı. Vaktiniz varsa 2-3 saat kadar buzdolabında bekletebilirsiniz. Yoksa direkt olarak mısır gevreğine bulayıp kızartabileceğiz. Buzdolabında beklettiğimiz tavuklarımızı şu şekilde mısır gevreklerimize bulayıp kızdırdığımız sıvı yağın, ayçiçek yağının içerisine bırakacağız. Soslu çıtır tavuklarımız hazır. Yanına 4 yemek kaşığı mayonez, 2 yemek kaşığı ketçap, 1 çay kaşığı kadar köri ile hazırladığımız sosu yaptık. Hepinize afiyet olsun. Videolarımı izledikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup likelamayı unutmayın.